Kıvırcık abla ve sevimli dostumuz Tody ile eğlenerek öğrenmeye hoş geldiniz. Bakalım Tody'den ne tür bilgiler öğreneceğiz?
Hoş geldin Tody. Nasılsın bugün? İyi misin?
Kıvırcık abla, çok iyiyim ve bomba gibiyim.
<laughs> İyi olmana sevindim Tody. Bugün bize nelerden bahsedeceksin?
Bugün alfabemizde harflere birkaç örnek de öğreneceğiz.
Harikasın Tody. Öyleyse hemen başlayalım.
Alfabemizin başlangıcı yani ilk harfi A harfidir. A harfine örnek gösterecek olursak aslan, armut ve avcı olabilir.
Bravo Tody, tebrikler. Hadi sıradaki harfimize geçelim.
Alfabemizde A harfinden sonra gelen harf B harfidir. B harfine de birkaç örnek gösterelim. Balon, baston ve baba.
Yine formundasın Tody. B harfinden sonra hangi harf geliyor acaba?
Alfabemizde sıradaki harfimiz ise C harfi geliyor. C harfine de birkaç örnek gösterelim mi? Ceviz, ceylan ve cımbız.
Cımbız biraz daha zor bir örnek gibi. Daha basit olmalıyız Tody.
Evet Kıvırcık abla, sıradaki harfimiz de Ç harfi. Ç harfine en çok sevdiğim örnek çilek, çivi ve çita.
Bu örnekler için sana çok teşekkür ederiz Tody.
Ç harfinden sonra gelen sıradaki harfimiz ise D. D harfine örnek olarak dede, deve ve domatesi söyleyebiliriz.
Evet, çok alakasız olacak ama dedemi ve domatesi ben de çok severim.
Alfabemizdeki sıradaki harfimiz ise E harfi. E harfine de birkaç örnek gösterelim. Elma, ev ve elbise.
Örneklerin giderek güzelleşiyor sevgili Tody.
E harfinden sonra gelen sıradaki ise F harfidir. F harfiyle başlayan örneklerimiz fındık, fıstık,
Bir tane de benden gelsin. F harfinden fırça.